Yeşil dönüşüm ve sürdürülebilirlik üzerine oldukça yoğun çalışıyoruz biliyorsunuz. Aslında bu yoğun çalışmanın temeli biraz da Denizli sanayicisinin taleplerinden ve onların çalışma yöntemlerinden kaynaklanıyor. Denizli ihracatçı bir kent olduğu için özellikle Avrupa'daki değişiklikler, Avrupa ile ilgili uyum yasaları, sınırda karbon mekanizması, yeşil dönüşüm gibi konularda tabii Denizli sanayicisinin gündeminde. Bizler zaten uzun zamandır Denizli sanayisi olarak konuda kendi şirketlerimizde, kurumlarımızda çalışmalar yapıyoruz. Ama bu son dönemde de Denizli Sanayi Odası'nda bu işte daha aktif hale getirmeye başladık. Çünkü önümüzdeki süreçte yaklaşan bir takvim var. Sınırda karbon vergileri oluşacak. Şirketlerin burada yükümlülükleri doğacak. Biz açıkçası bu süreci biraz da Türkiye'nin Denizli'nin avantajına çevirmek istiyoruz. Çünkü Avrupa Birliği'nde oluşan bu hassasiyet, bu kanunlar, bu düzenlemeler aslında global ekonomiyle ilgili de bir dönüşümü anlatıyor bize. Bizler de bunu dönüşüme hızlı bir şekilde reaksiyon göstermek istiyoruz ki ihracat payımızı artıralım, pazarlarımızı koruyabilelim, daha aktif olalım. Yeşil dönüşüm esasen aslında Avrupa'nın ve Avrupa'nın çeperindeki ülkelerin üretime dönüş projesi. Bu şekilde de bakmak lazım. Bu sisteme, bu yeni düzenlemelere uyum sağlayanların satışlarını daha fazla artıracağı ve ekonomiden daha fazla pay alacaklarını gösteriyor bize bu düzenlemeler. Dolayısıyla bizler de buna uyumlu olmaya çalışıyoruz. İşte geçen hafta Sürdürülebilir Kalkınma Derneği ile bir toplantımız vardı. Bu hafta bakanlık yetkililerimizle, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı'ndan konuyla ilgili yetkililerimiz, daire başkanlarımız var. Burada konuşulanları, kamunun beklentilerini, kamunun yönlendirmesini sanayicimize aktarmaya çalışıyoruz ki zaten bu sadece şirketlerin ya da sivil toplumun çözeceği bir mesele değil. Burada devletin de önemli bir aktör olduğunu unutmamak lazım. Hatta en önemli aktör olduğunu unutmamak lazım. Dolayısıyla onlarla bu işbirliğinde hareket etmek, onlarla birlikte takım şeyleri çalışmak ve bunları sanayiciyle paylaşmak bizler için önemli. Söylediğim gibi birçok çalışmamız vardı ama devlet kurumlarının, bakanlıkların bu konuya girmesiyle aslında neler yapacağımızla ilgili hedefler biraz daha ete kemiğe bürünmüş durumda. Tabii yani bizim odada sürdürülebilir komisyonumuz var. Onlar sağ olsunlar bu konuda yoğun çaba sarf ediyorlar bu tür çalışmalar, bu tür etkinlikler için. Odamızda yine şimdi bir de bir sürdürülebilirlik departmanı oluşturduk. Burada sadece buraya bakan bir departmanımız olacak. Sonuçta sanayicimiz de dediğimiz gibi hassas, dolayısıyla katılım da yüksek oluyor.